Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ya Osman Balcı.
Biraz sesli olursanız.
Osman Balcı.
Osman Balcı.
Tavas atçılarından.
Ne, ne Osman diyorlardı?
Kovboy
Eski ismini Kovboy Osman.
Kovboy Osman. Şimdi neden e, burada de, ne, neden
Antrenmana geldik buraya. Antrenmana.
at koşuları için
At yarışları olacak. Antrenmana geldim buraya.
at yarışları var?
Evet, at yarışı.
Ne zaman?
ay on dört.
Eylül'ün on dördünde.
Eylül'ün on dördünde. Siz bu ata mı bineceksiniz?
Birkaç at bineceğim tabii.
Birkaç tane atı bineceksiniz. Siz mi şey yapıyorsunuz, organize ediyorsunuz?
Evet.
Şuraya geçer misiniz? Heh. Ne zaman e, bu at yarışları?
Ayın on dördünde, Eylül'ün on dördünde.
Eylül'ün on dördünde. Geçen ay, geçen sene Eylül'ün altısında mı olmuştu?
Yedisindeydi.
yedisinde.
yedisinde olmuştu. Peki e, kaç tane at gelecek?
At be-, belki yüz yüz elli öyle gelir.
yüz elli tane at gelecek.
Gelir.
Peki bu atla beraber gelen kişiler olacak. Onlar nerede kalacak?
Tabii burada Tavas'ta biz misafir olarak konuklarımızı ağırlayacağız.
Tavas'ta konaklar.
Herkes evine mi götürecek? Otel, TAVAS'TA e, otelde fazla
Otelde yatarlar.
Yurtlara.
yeri yok.
Evlere götür.
Ya onu kendi evlerimizi misafir ediyoruz.
Yurtlarda kalıyorlar.
Ha, yurtlarda kalıyorlar.
Yurtlara ayarlanacak kaymakamlıkta.
Öğrenci yurtları
Yemek işi
Yemek işi de bize ait.
tabii kulüp olarak veriyoruz.
kulüp olarak görüyorsun.
Tabii.
Tabii tabii Tavas
TAVAS'TA kulübün ismi ne?
Tavas Rahvan Spor Kulübü.
Tavas
Doğu konuş. O başkan, ikinci başkan.
Ben, ben başkan yardımcısı.
Başkan mısın? Ha, başkan yazmış.
Tavas Rahvan Spor Kulübü başkan yardımcısı.
Kaç tane üyesi var?
Şu anda bu derneğimizin otuz iki tane üyesi var kulübümüzün.
Hepsinin atı var mı yoksa zevki?
Yok. Yani tabii bu derneğe üye olmak için e, evde atının olması, birebir at biniyor olması, atçılığı icra ediyor olması gerekmiyor. Bu spor kulübünün gönül vermesi, bu kültürü yaygınlaştırmak için Tavas'ta atçılık kültürünü daha yüksek seviyelere çıkarmak için mücadele veren herkesin bu derneğe üye olma hakkı vardır. Bütün üyelerimizin atı yok. E, veyahut da bütün üyelerimiz...
Yani benim atım yok. At yarışlarını seviyorum.
Evet.
evet.
İstersem size üye olabilirim.
Tabii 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 tabii. iki bin beş yılından bu yana Türkiye genelinde Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'na bağlı Tavas Rahvan Spor Kulübü olarak ilçemizde faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Allah nasip ederse on dört Eylül iki bin on dört Pazar günü yedinci Geleneksel Tavas Rahvan At Yarışları Festivali'ni icra edeceğiz.
Evet. Evet.
Ee, her sene ortalama ilçemize yüz yirmi ile yüz elli arası at geliyor. Bir atın başında binicisi, seyisi, sahibi, oğlu, kızı, ailesi derken en aşağı üç dört kişi, beş kişi geliyorlar.
En aşağısı üç kişi.
E, bu da ortalama altı yedi yüz kişilik bir misafir demektir. E, kapalı pazar yerinde, yoğurt pazarında her sene yemek veriyoruz. Bu sene de yemek vereceğiz.
Ye- yemek verecek misiniz orada?
Tabii vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza açık, halkımıza açık yemek vereceğiz orada kulüp olarak.
Yemek vereceksiniz. Bak at sevindi. Evet.
Her sene veriyoruz zaten biz bunu. Zaten kulübümüzün amacı da bu.
Yani misafirperverlik istiyoruz halktan.
Tabii.
Peki ye- yemek var.
Biraz
Cumartesiden bir şey var mı?
Cumartesi akşam Sevgi Erdaş konserimiz var.
Ha, Sevgi gelecek.
Konserden önce evet evet Sevgi konseri var.
Evet. Çok sev onun gelmesini çok sevindim.
Aha.
Evet.
O, ondan önce yemeğimiz var işte. Yemekten sonra konserimiz var. Ertesi gün de at yarışlarımız var. Yedincisini yapıyoruz. Kulübümüzün de Amacı ilçemizdeki iş turizmi canlandırmak. Burada e, bir sosyal ve kültürel aktivite düzenleyip insanlarımıza daha farklı bir yaşam alanlarında hani daha farklı şeyler göstermek.
Evet.
Atçılık kültürü bizim atasporumuz. Türk kültürünün binlerce yıldan beri e, binlerce yıldan beri gelen bir kültürü var Türklerin.
Evet.
Bu kültürü, kültürü devam etmeye çalışıyoruz biz Tavas'ta.
Peki teşekkür ederiz. Abi şöyle bir gidebilir misin?
Ben
Şöyle. Hayır hayır. Bir gider misin şöyle?
öyle ağır ağır git.
Siz burada şimdi ne yapıyorsunuz?
İşte antrenman yapıyoruz.
Antrenman.
Antrenman yapıyorsunuz.
Antrenman.
Bu yürüyüş antrenmanı ve sürat antrenmanı veriyorlar burada.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.